Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet, inşallah bu sefer birbirimiz olabileceğiz, alabileceğiz arkadaşlar. Bunun devamlı gelmesini istiyorsanız ve Elif'le ve daha yeni tanıştığım Çağan diye birisi var arkadaşlar. Onlarla da video çekmemi istiyorsanız on like, tabii ki de şaka yaptım, beş bin like, yetmiş bin like. Biz öyle istiyoruz. Ama gene de beş like falan istiyorum. Çünkü daha yeni kanalız. Hemen şunu açalım. Evet, ne gelecek? Bana jeton lazım. Evet, beni duydu. Ve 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 bir tane jeton verdi. Hiç gerek yoktu. sekiz tane verseydin. Arkadaşlar sekiz bin sim var. Bunu dokuz yapmamız lazım. Hadi oynayalım. Pandayla giriyorum. İnşallah ölmeyi, inşallah G G olmayız. Ardından bir video daha gelecek. Clash of Clans ya da Roblox. Evet, ben Roblox'u da seviyorum. Roblox videoları da artık çok fazla gelecek. <coughs> Biraz hastayım da. Kusura bakmayın. Anam oyun dondu. Vallahi burada oyun donuyor. Bir dakika şuraya geçeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle zıplamıyordu ya. Allah, düştük. Kesinlikle olamayacağız ilk on altıda. Ben öyle düşünüyorum en azından şu an. Evet, böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Tamam. Şu an zaten kimse kazanamamış. O iyi bizim için. Aa. Abicim ben orada çıktım. Ben orada çıktım. Abicim bu yalancılar, o yalancı oyun ya. Abicim ben orada çıktım. Arkadaşlar ben orada çıkmış mıydım? Yorumlara yazın lütfen. Yani orada çıkmış mıydım, çıkmamış mıydım? Eğer çıkmamışsam da benim hatam. altı kişi kaldı son. Çabuk gitmemiz lazım. Dur bir dur. Allah. İlkten ilk on altıya bile giremedik. İnşallah ikincide bir biz kazanmaya çalışacağız. Ne diyorum ya? Geç. İnşallah güzel bir şey gelecek.
Ha. Aa. Ben bunu da kazanırız inşallah. Çünkü yapabiliriz de bence bunu. Tabii birileri ittirmezse. Oo. İttiriyorlar vallahi. Of. Düştüm. İttiriyorlar ki. Dur biraz arkadan geleyim bari. Ya ittirmeyin. Herkes ittiriyor ya. İttirmelerine deli oluyorum. Sonra biz düşüyoruz. Kardeşim ittirmeyin ya. Şu şurası mı abicim? Allah orası. Ya son anda da düşmezsin ya. Dur bak şuradan geç abicim. Şurası. Yok elendik. Ya oradan nasıl düştüm ben ya? Ayrıl ya. Var ya ben arkadaşlar çok kötüyüm. Noob'um arkadaşlar ya. Daha oradan bile geçemiyorum ya. Bu arada Çağan'la ve Eyüp'le video gelmesini istiyorsanız beş on like. Tamam yetmiş bin, yedi bin like istiyorlar. İnşallah da öyle olur. Evet. Bu bölüm geldi. Hadi inşallah yapacağız ya. Evet geçtik şimdi şu. Çok güzel. Ya niye öyle oldu ya? Sen şöyle. Şöyle Allah. Ayarlayamıyorum ki abicim. Ayarlayamıyorum. Allah. Ya yeter ya. Ya çok zor. Abicim geç. Ya bize vur diyoruz. Geç diyoruz. Tamam şuradan geç. Çık. Sen bir daha gel. Geç. Kesinlikle olamayacağız ama. Dur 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 dur. Olamayacağız deme, olamayacağız deme. Olamayacağız de kardeşim. Ya nasıl oluyor ya? Son iki kişi daha. Ya! Var ya deli oldum ya. Allah. Hadi. Evet ilk on altının arasına girdik ya. Sonunda. Oh. Sonunda ilk on altı, ilk on altıya girebildik.
Hadi ya, çok güzel bir harita. Bu harita ne? Bot baş düşme. Abicim ya. Bu robotlar bize saldırıyor. Robotlara deyince ne oluyor? Değmememiz lazım büyük ihtimal. Oh. Aa, deyince ittiriyorlar. Of. Çok kötü değdim. Allah. Of. Ya son bir kişi kalmış, o da benim o ben oldum ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? I will ya. Bir bir sonuna kadar bırakmayacağım bildiğim videoyu. Bu neydi? Çarp. What? Bak gidelim şimdi burada bir şeyler alalım. yetmiş beş elmas. Bu nasıl bir şey? Ayrıca sıfırdan görünüm alabiliyoruz. Oho. Neyse biz gidelim en iyisi. Hadi ne gelecek? Güzel bir harita gelsin ya. Hadi. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Gene bu geldi. Aslında bu kolay fakat ittirdikleri için zor arkadaşlar. Çünkü ittiriyorlar. İttirmeyin bari. Orası, orası, orası. Allah. Kesinlikle orası yanlış. Abicim orası nasıl yanlış oluyor ya? Başka yer yok ki geçecek. Varmış. Hayır. Ay baba neden böyle? Bir daha. Hiç yapamayacağım büyük ihtimal. Üçüncü bölümde de noob çıktık.
Birazdan da Roblox videosu atacağım. İnşallah ondan alıp olmayız. Evet. Bundan sonra bir tane daha oynayacağım yapamazsam, sonra da bitireceğim videoyu. Ama ben kendime inanıyorum. Arkadaşlar bence buradan ya böyle geçeceksiniz. Oho, geçtim bile, çok iyi. Çok iyi, dur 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 dur, şöyle git. Zıpla. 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 Zıpla zıpla. Dur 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 dur. Olsun. Tamam. Dur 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 dur. Allah. Arkadaşlar gel. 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 Ve girdik arkadaşlar. Bence iyi. Evet, seyrediyoruz şimdi. İki kişi daha gelirse iyi olur. Evet, G G yazıyor. Arkadaşlar sizce Stumble Guys iyi mi? Yani Stumble Guys'e benziyor mu Fall Guys'a? Bu arada bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Messi ve Ronaldo. Evet, ben bir ara Messi versus Ronaldo yapmıştım. Messi artık Dünya Kupası'nın sahibi oldu. Sizce Messi mi Ronaldo mu? Ronaldo diyenler like. Ve Messi diyenler yorum arkadaşlar. Bekliyorum. Evet, buradan da inşallah geçeceğiz. Daha demin geçememiştik. Zaten sekiz kişiyiz. Benim burada şeyi var. Evet, taktiğim var benim burada. Şuradan şöyle geçeceksin. Buradan da böyle geçeceksin. Öyle değil kardeşim, böyle. Okey. Şuradan başlıyorum. Hadi ya. Heh. Öf. Ve arkadaşlar ilk sekiz kişinin arasına girmeyi başardık. Hatta ilk biz girdik. Şans veriyoruz. Evet. üç kişi daha lazım. Evet, üç kişi de bunlar arkadaşlar. A, Dinozor. Evet, dinozor girdi ve sekiz kişiyle devam ediyoruz. <coughs> Evet. Burada elendim. <coughs> Evet, ben bunu çok seviyorum. İnşallah yaparız ya. Heh, burası. Allah. Burası.
Evet, direkt orta. Sonra şurası. Allah. Oy. Hadi bakayım orta. Evet. Oy. Oy, çok iyi. Allah. Oy. Heh, tamam. Oy. Bayağı iyi. Oh. Oh. Son iki kişiyiz. Birbirimizin elenmesi lazım artık. Hadi elen be. Hadi elen be. İşte bu. Sonunda bir biz kazandık. Verle Pro. Oyunu kazandım sonunda. Sonunda bu oyunu kazanmaya başladım. Evet. Bir biz kazandık arkadaşlar. Reklam çıktı ya. Evet arkadaşlar, Stumble Guys üçüncü bölümümüzün sona erdik. Allah niye tamam bir tane bastık Allah'tan. Arkadaşlar, Stumble Guys üçüncü bölümünde bitirdik. Böylelikle güzel bir biz kazanmayı başardık. Bence güzel oldu. Şimdi de Roblox videosu gelecek. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.